We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Adam yanıma gelmiş, arbelet atı aldım. Ne botu lan, arbelet atıyordu. Bot oğlum mu ne botu adam arbelet atmaya gelmiş. Tabanca bulamamış. Ha şu evde de var Hakan.
Watch out! Marked a location.
Aha sağdaki şeyde, çatılı evde. Çatı. Aha aşağı atladı Hakan. Var lan yine var. üç dört kişi var hadi. Hakan adam geliyor Hakan. Hakan adam burada.
Watch out!
Araba, araba garajında, garajda.
Marked a location.
Aha Hakan Hakan. <clears throat>
Marked a location.
Bot taklidi yapıyor olabilir. Heh. Helal. Hasan, Hakan baktı arkasına, ben varım hemen seyretti adamlara. <laughs> Ama M dördü ben çaldım. Aha adam geliyor Hakan. Hakan Hakan. Bende, bende bir sekiz x var. Hakan arabayı getireyim. Tamam mısın? Bana biraz beş elli altı yazdım ama neyse. Ben hiç denk gelmedi. Nerede var lan?
Abi elli tane ver gel yirmi beşini atayım.
Tamam tamam. <laughs> Hala orada hiç unutmayacağım bunu. <laughs> İki kişiyi bayılttın ya. Arabayı sağlama al.
Hakan ben uzakta kaldım lan. Ben geçemiyorum beni ki. Dur bekle. Oku. Ha.
Watch out!
Toki'deki adamlar yere atladılar. Aşağı atladı Hakan. Adam aşağı atladı lan. Nerede?
Watch out! Marked a location.
Hakan.
Marked a location.
Yok şey lan burada. Burada hemen o Toki'ye git. Buralar bura temiz mi Hakan? Arabaya bindi, arabaya bindi. Tamam mı? Hadi gidelim, hadi Toki'ye gidelim. Hakan arabayı sen sür kanka. Allah. Çabuk Toki'deki adamlar git gitmeden. Aşağı atladıydılar, gördüm ben. Hey, hey, hey. Arabayı sıkıyorlar. İkisi de orada.
Marked a location.
Bak çabuk.
Sis çöktü lan. Hakan kaç kilo oldu lan? İyi. <laughs> Altıyı aldın değil mi? Neyse. Zaten. Hadi hadi bin hadi çabuk çabuk sert. Benzin bize denk gelirse alın o zaman. Cigerim hadi cigerim. Aha. Dur lan dur lan. Hakan aha burada açıkta Hakan vur şunu Hakan.
Marked a location.
Hakan'ın peşine gidiyor.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Ben ben bayıltacağım Hakan.
Abi işaretledim şurada.
Marked a location.
Büyük abi binada Hakan. Yürü yürü peşindeyim. Burada. Alıyoruz mu neye bak.
Watch out! Marked a location.
Hakan. Yürü peşindeyim yürü. Hakan zıplıyor zıplıyor Hakan. Bunlar Türk mü ki?
Ay aşağı atlayın.
Ale
Merhaba.
Hala vur.
Aleykümselam.
Oğlum kral siz.
Oğlum kurtaramam.
Gidiyor. Efendim kanka? Efendim kanka.
Haritayı tem haritayı temizledim.
Kanka. En son
Bizi vurmayın yeter. Biz gideceğiz. Siz kendinizi koruyun.
En sonunda tava kapışması yaparız. üçe üç.
Tamam kanka. Allah'a emanet. Tamam kanka.
Tamamdır.
Allah'a emanet.
Aha. Açıkta açıkta Hakan bitiriyor. Hakan adam dropta Hakan.
Watch out!
Adam drop. Adam dropta lan.
Beyler siz sıkmayın, leş alma. Siz leş almayın.
Watch out!
Aha.
Marked a location.
Buraya mı sis atayım lan?
Abi sisim yok da yedi bombam var.
Adam vurmasın. Kanka siz adam vurma ha, bekle burada. Oğlum canınızı başladık, burada bekle. Ha bayılttılar, çabuk çabuk lan. Vurma lan, vurma ne oğlum ya.
Yani onlara vurmasın diye söyledim zaten.
Hakan bir adam daha geliyor Hakan.
Watch out!
Ben bir cam basayım.
What?